Nereye?
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Matt Devil. Ee, mecburen Soraka oldum. Kız kaldı çünkü.
Bak, o başladığında onun atağına bak, acayip bir şey ya.
Ve vahim bir haber öğrendim. Karşı tarafta bir tane Garen var. Evet, Tugay da zaten söylüyor. Bir Garen var. Bu Garen de sıçacak ağzınıza gibi. Çünkü Tugay'ın da tanımış olduğu Garen'le elliye sıfır gidebilen bir kız oyuncu. Ciddi kız oyuncu. Yani birazcık Mokoko'ya geldik gibi. YouTube Halit Karabudak diye kanal reklamını yaptım. Üstü izleyeceğim. Ben hiç çok bir şey değil canım. Büyü müyü var onun yani. Canı altı yüz. E işte yani ikisi girse belki alabilir. Tugay'ın sesini dinleteyim ben size.
Oğlum nereye hallediyorsun lan bak şimdi bak. O başladığında onun atağına bak, acayip bir şey ya.
Ben bakıyorum pek hata mata göremedim ama. Yok zaten. Neyse tamam. Dal diye Tugay'a diyorum. Ben mi dalayım lan bir de artık. Arkadaş ben niye susum ya? Of, ne yapmış lan? Cidden anlamda gıcık oluyorum. Buradan niye A D C yok? Ulan keşke A D C olsaymışım. Hiç de aklıma gelmedi vallahi var ya. Hemen şunu açacağım abi. Yoksa olmaz bu iş. Yani hemen Uuu. Vallahi diyorum.
Adam jungle ne S S'si lan? Adam S S soruyor değil mi? Hadi be. Lan oğlum. Yani şu anda berbat düzeydeyiz. A D C'miz yok. Ben, ben hatta Tugay A D C alabilirdik de unuttuk. İşte ne yaparsın? Şans şans. Gir lan artık. Gir gir. Adama gir adama gir gir. Hey manam benden gir. Hadi gir. Adam aldım da bu arada. Ne ara geldin lan deve? Yani şu anda berbat bir Abi gülmeden geçemiyorum. Oyunu askeriye yakalandım. Gülmeden bir şey çıkaramam ya oyunun içinde. Mana bitti lan. Neyse vurursun ya. Bu manayı amına koyayım kendime basamıyorum ki. Siktir. Şifa diyeceğim, ben de şifa vermeyeyim. Mana yok. Kimlere basıyorsun lan sen? Denge hortlak. Abi bildiğin Soraka ile A D C modda gidiyorum ya. Hiç böyle yapıyorum ha. A D C oynayacağım. Şu an Twitter'dan da rahat bırakmıyorlar. Takipçi bilmem ne zartı. Uzun yani.
Ben bir base atıp geleceğim. Yo, bu Garen'in o kadar şeyini ben şey ettiremedim. Ama akılcı oyun oynuyor o kesin. Garen yani şu anda akılcı bir oyun çıkarıyor. O açık ve nettir. Yani laf eden olmasın. Ama ben şu alacağım. Yani şu anda Garen'e dalmasını bilirsen gayet rahat alırsın ama buradaki durumda diyecekse şey Pant rahat bir şekilde onu alabilirdi. Neden olduğunu anlamadım. Bıraktı. Ama keşke bırakmasaydı. Durumda bana çalışıyorlar da yemez be koçum. Sen yemez bak, ben her basarım kendime geçerim de. Jackson ne yapacağız? Lan yanıma mana almayı unuttum arkadaş, var mı böyle bir şey? Patlat onu, patlat onu. Ulan Tugay sen de var ya. Her seferinde diyorum seninle ortak oyuna girmeyeceğim diye. Her seferinde giriyorum arkadaş. İşte akraba ne yaparsın? Oğlum sen de sekiz metre ilerideki hata yiyorsun. Ben daha ne diyeyim sana ya. Adam bildiğin sekiz karelerden sekiz metre diyeceğim mesafeden sana atak yapıyor. Şöyle yiyorsun işte. Ben de yediğim gibi yani. Yeme evladım yeme. Oha. Başta fark etmedim, ben hareketlerine kadar da geç kaldım zaten. Hadi bu kont geldi.
Adam mısınız lan laf yapıyorsunuz? Üç kişi gelmişiz buradan. Çık. Oğlum dalma elim yok. Mana yok lan. Neyse bir bok mana var onu sana basayım kaçıyorum ben. Şunu alayım da gerisi kolay. Kolay kolay vallahi kolay. Tamam bunu aldık, sıra bunu kasmaya geldi ya. Ben şu bedavalardan totem alayım. Açıkçası neyse kullanayım şimdi ben bunu ya, boşver. Kullanmayıp çeyizine mi saklayacağım ben bunu? Yani adamlar bunu söylüyor ya da benzer bir şey kasmadı sürece rahat rahat götürürüm. Yani alırım da. Yani bana vurdun ne oldu? Bana vurdun ne oldu? Yani şu anda genel kasmalara göre iyi götürüyor canım hani. İyi götürüyor. Zaten takımın tek killini ben aldım. Yani şu an iyimser olmaya çalışıyorum ama yok amına koyayım öyle bir iyimser. Takımın bir tek killini ben aldım lan. Beni de kolay kolay indiremezler zaten. Şu an için. Gel bu konk gel. Hadi bakalım. Ne kaçmış lan bu? yüz yirmi dört iki on iki bir. İş gördü belki ya. Hadi be. Defolun lan. Ya he he. Lan. Benim kafandan sorun mu var zorla? Onun içine mi gidilir ya?
Yani şu anda supportluğun cezasını çekiyor gibiyim hafiften çünkü oyun üstünlüğümüzü kaybediyoruz. Jax tek başına şu onda. Ama benim kasacağım atağa göre de değişir çünkü ciddi ciddi bir şekilde yüzünü vuruyor neden? Bu milyonlara kadar. Health da basayım, mana da basayım, onu da basayım, bunu da basayım. Hadi be takıldım. Yani şu anda lan bunu tık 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 bir oradan bir oradan bir oradan ne oluyor ya? Neyse Twitter sanmış, boşver. Ben de öyle bir şey sanmıştım. Dört tane manayı kuruttum, sömürdüm, bunlar koydum resmen ya. Hadi be. Bugün şunu birkaç saniye önce arkadaşlar olmaz mıydı? Bilgi çakar şimdi oldu. Ne çakmıyor. Bildiğin kill verdim adamlara. Ciddi ciddi yani bildiğin kill verdim şu anda. Ben yani süt olmadan Jax niye dalmıyor acaba? Bunu öğrenemiyorum. Lan o değil. Of of adamlar kuleye aldı resmen ya.
Bir adamlar kuleye aldılar arkadaş. Ya oyunda üç tane kill var. Bunu da birer kişi olarak almışız. Yani varın siz düşünün artık ne kadar zor şartlar altında oynadığımızı. Ki ben niye su aldıysam bunu da bilmiyorum. Oha bildiğin eridim. Ciddi söylüyorum, bildiğin eridim ya. Hadi lan düzgün bir şey vursun al. Tamam adam suyu devam et kaç. İlk senin Master X'in var. Master'ı tamamlarım. İşte bu. Ya şunu mu alsam lan acaba? Ben bir tane gücüm yetenek gücü de arttırdım ve tekrar bunu aldım. Yani. Bana doğmuşum. Yani şu anda farklı kombinasyonlar denemek zorundayım arkadaşlar. Yani denemediğim her kombinasyon takımın mahvoluşu. Wukong. Abi Wukong'u kastırırsınız ki. Wukong da geldi abi. Gittim kendime bastım lan öyle. Mal gibi peşinden gitmezseniz iyi olur. Hadi yine kendine geldi.
Hı, kurtardım kurtardım. İşte bu ya. Oo, gidiyor gidiyor. Ben bu kadar bu kadar diyorum da. Adamlar bildiğin bizim burayı haşir etmişler lan. Bizim kuleyi haşir etmiş herifler de bizim haberimiz yok. Sen neyi kasmışsın? Var mı var mı? Ne yapıyorsun sen ya? Neyse ben base atayım. Açıkçası az kalmış ama neyse alalım. Çünkü benim de atam ah atmaya ihtiyacı var. Ulan ne ara girdiniz bu haritadan? Her basıyordum ben içeride ya. Yine Twitter'dan gelen bir mesaj var. Veren geliyor. Yani bir anda küt diye indi olayda. Yani aldığım şu karakter sıkıntı, ben şey yapabilirdim. Burada açıkçası e, süt yerine başka bir şeyler atak yapabilmiş şeyler alsaydım keşke. Yani bildiğimiz şu anda sıyırmış durumdayız. Sıyırmaktan kastım kafayı sıyırmak. Yanlış anlaşılmasın. Ama şunu indirsek önce.
Bence orada bir kumpas var ama o kumpasın içine doğru gidiyoruz gibi bir his var içinde. Of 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 of. Bu komp büyü direnci mi kasmış? Yok, kasmamış. Aslında büyü dirençli bir şey yok. Ama niye ben de böyle bir canlandırdı bilmiyorum. Şu an alabilir misin lan tek başına? Bir de nereye burası arkadaş? Al bastım bana. Mümkün mü? Bir yerinde dur, bir kıpırdama, kıpırdama. Oo, oyun bitiyor abi, oyun bitiyor. Ne yapıyorsunuz siz ya? Ya oyun biterken biz buradayız. Abi ciddi ciddi oyun bitiyormuş. Biz buradayız ya. Oha! Ne bastın lan öyle ganare? Bizim oralardan kalma bir küfür. Yani ganare diyor, ne diyor lan bu falan değil mi? Bizim oralardan kalma bir küfür anlamazsınız. Aydın yöresinden yani. Adamlar yarmış geçmiş, biz hala şeyini yapıyoruz. Bir var can doluyormuş. Left kalkant mı? Ben de kalayım lan asıl.
Ulan sen yok muydun orada? Hayvan. Ha burası da güvenliymiş, kaç. Değil mi ki bütün helpleri kullandım be birader. Bir bok yedim. Amına koyayım. Tam kafama indirdi hayvan oğlu hayvan. Hadi be, hadi be. Bunun dalgası ne kadar sürede doluyor. Deli oldum. Şimdi oyun bitti herhalde. Bir tek Master Yi var. İşte buradan yarma peşinde ama adamlar oyunu bitiriyor. Ve fuck game. Teşekkür ederim izlemiş olduğunuz için. Berbat bir oyundu.